O zaman ikinci video. Şimdi ilk videoda ne yaptık? Genel bir işte İngiltere'yi anlattım, Avustralya'yı anlattım, şu nasıldı, bu nasıldı, böyle bir tanışma videosu oldu. Bu video biraz daha bir akışla, bir konuyla ilerlesin istedim. Gelen yorumlar da bunun üzerineydi. Bu videoda insanların Avustralya'ya gelirken ve geldiklerinde yaptığı hatalardan bahsedeceğim. Ve hani bu hataların genel olarak nelere yol açtığını hızlıca bir değerlendireceğim. Şimdi şeyi ayıracağım öncelikle. Avustralya eğitim için gelmek ile çalışmak ya da hani bir nevi Avustralya yurt dışına kapağı atmak için gelmek arasında haliyle bir fark var. Bu ikisinde de hatalar hem farklı hem de birinde doğru olan şey diğerinde çok büyük hata olabiliyor. Ne demek istiyorum? Şimdi öncelikle Avustralya'ya gelirken ki gelme yöntemleriyle bir başlayalım. Avustralya'ya work and travel için gelebilirsiniz. Bu çok standarttır. Bunun üzerine çok gitmeyeceğim. Neden? Hem yaptığım bir şey değil hem de bu çok firma spesifiğinde olan bir şey. Yani siz eğer iyi bir work and travel firmasıyla gelirseniz çok rahat edersiniz. Şimdi ben firmalarla da çalışmadığım için burada bunun gevşek gevşek konuşmasını yapmak hoş olmaz. Şimdi diğer konuysa şu. Çalışmak için gelenler veya eğitim için gelenler. Yani work and travel olarak değil de ikisinden biri work <laughs> ya da travel olarak. Şimdi burada şunu bir hani belirtmem gerek. E, yurt dışından buraya getiren firmaların çoğunun motivasyonu sadece şu. Vize alsınlar, Avustralya'ya adım atabilsinler. Bu sayede burada ufak ufak bir hayat kurmaya başlasınlar. Bu kötü bir motivasyon değil. Ama bu esnada çok hatalı sözler veriliyor ya da belli başlı beklentiler oluşturuluyor. Ve bu beklentiler buraya geldikten sonra ve gerçeklikle karşılaştığı zaman hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Çalışmak için gelenler bir mühendis olarak zaten şube olarak gelmedilerse burada ne işi yaparım moduyla başlıyorlar. Burada ilk olarak şuna bir dikkat edilmesi lazım. Eğer siz buraya bir mühendis olarak geldiyseniz sizde zaten bir deneme süreci ve bir sertifika ve iş tecrübesini kanıtlama süreci var. E, Bunu da işte Engineers Australia'ya başvuruyorsunuz, belgelerinizi alıyorsunuz. Bu kişinin tecrübesine göre farklılık gösteriyor. Burada hiçbir sıkıntı yok. Fakat eğer ki siz hani ne iş olsa yaparım, yeter ki Türkiye'den buraya geleyim, sıfırdan da başlarım, mutfaksa mutfak, kebapçıysa kebapçı diyerek ilerliyorsanız orada işte sıkıntı başlıyor. Çünkü neden? Bir, e, buraya geldiğiniz zaman belli başlı vize kriterlerini doldurmanız, karşılamanız gerekiyor. Bunlardan birisi mesela çalışırım moduyla geldiyseniz, dediğim gibi böyle mühendistir, şudur budur gibi bölümle gelmediyseniz ve ne olursa yaparım modundaysanız, yaptığınız ilk şey bir eğitim vizesiyle buraya geliyorsunuz. Şimdi eğitim vizesiyle başladıktan sonra belli bir çalışma izniniz oluyor. Yaklaşık haftada yirmi yirmi dört saat civarı bir şey. Bununla bir yere giriyorsun. Şimdi girdiğiniz yerde ve ben bunu çok gözlemliyorum. İnsanlar sizin oraya bir kapağı atmak için, bak bunu, bu teori çok kullanıldığı için tekrar edeceğim. Kaba duyuluyor, özür dilerim ama hani durum bu. Çaresiz olduğunuzu biliyorlar ve çok komik miktarlara, özellikle gelip ilk iki üç ayında olanları çok komik miktarlara burada çalıştırıyorlar. Avustralya'nın minimum ücreti saatlik yirmi dört dolardır. Hesabını siz yapabilirsiniz. Ne yazık ki bir de özellikle zaten burada yaşamakta olan Türkler de yeni gelen Türk etkinliğine gidip işte ya ben sana günlük yüz dolar vereceğim, işte çimento şu bu falan inşaatım var onu hallederiz Deyip yeni gelen insanları bir nevi hani bilgi eksikliğini, biraz da hani o çaresizliğini sömürüyorlar. Ve hani bu gerçekten de sinirimi bozuyor benim. Bununla ilgili ben işte Melbourne'da tanışma etkinlikleri olurken falan çok fazla kavga da çıkıyor. Çünkü hani bundan sadece şikayetçi olan ben değilim. Geliyorlar atıyorum burada yaşayanlar. Ya iş mi arıyorsun? Böyle çok hani babacan bir tavırla başlıyorlar anlatmaya. İşte iş mi arıyorsun? Ben sana işi yaparım falan. Neyse bunun böyle çok detayına girmeyeceğim. Onu belki böyle bir anılar tarzı bir bölümde anlatırım. Ama uzun lafın kısası buraya geldiğiniz zaman eğer ne iş olsa yaparım moduyla geliyorsanız bir, buna çok dikkat edin. Yani minimum maaşı bilin. Bu arada atıyorum az önceki örnekteki o çimento olayı. O tür bir işin normalde saatlik yani piyasa fiyatı minimumunda elli altmış dolardır. Saatlik bakın diyorum. Yani sana günlük yüz dolar vereyim demek sekiz saat çalıştırıp iki saatlik ücret vereyim demektir. Bu da terbiyesizliktir. Neyse konuyu bununla oyalamak istemiyorum. Gelenlerin ilk olarak çalışmak için gelenlerin yaptığı hata bu. Bir yere hızlıca kapak atayım derken düşük bir ücretle başlamak. Çaresizliklerinin sömürülmesi uzun lafın kısası. Eğitim için geliyorsanız eğer spesifik bir kurs değilse atıyorum marangozluk atıyorum yaşlı bakımı vesaire gibi. Orada çok dikkat etmeniz lazım. Avustralya'daki kurumlarda sertifikaların seviyeleri var ve sertifikaların geçerlilikleri var. Siz bir eğitim kurumuna gittiğinizde yaşlı bakım sertifikasının geçerli olup olmadığını yine devletin trade kodlarıyla kontrol etmeniz lazım. Çünkü şu çok oluyor. Uygulamalı dil dersi adı altında da sertifika satıyorlar ve insanlar bu marangozluk, bu şu bu sertifikası ile buranın çalışma iznine ileride başvuracağını sanıyor. Fakat aslında sadece uygulamalı dil. Çünkü neden? Dil kursu açmanın şeyi daha kolay. Bunu öğrencilere söylemiyorlar. Şimdi şu ana kadar neyi konuştuk? Buraya gelip sömürülmeyi anlattım. Okulların hatalı isim altında sertifika verdiğini anlattım. Bu az önce saydıklarım çok dış etkenlerdi. Bir de kişide biten hatalar var. Şimdi kişide biten hataların başında da şu geliyor. Buraya gelip, atıyorum dil öğrenmeye geldiniz. Yani başka da hiçbir amacınız yok. Yerleşmeyeceksiniz de. Dil öğrenmeye geliyorsunuz. Ya buraya gelip hiçbir şekilde İngilizce kullanmayacağınız bir ortama kendinizi hapsederseniz ya da hiçbir şekilde yerel halkla bir etkileşiminiz olmayan bir mesleğe kendinizi hapsederseniz ve daha da ileri gidip sadece bir Türk komünitesiyle, sadece gelen arkadaşlarınızla birlikte zaman geçirirseniz o dil gelişmeyecek. Ya o geliş, dilin gelişmesi mümkün değil. Ve ben bunu çok gözlemliyorum. Bir ara şeye girişmiştim, hani özel ders vereyim, işte hani insanlar I E L T S'e giriyor, P T vesaire var. Şeyi çok gördüm. Yapılan tek okuma, yapılan tek konuşma, yapılan tek İngilizce etkileşim o dersler oluyor. Kalan her şeyde öyle bir komünite kurulmuş ki. Kötü de bir değil sonuçta bu, hani bir güvenlik ağı. Ama o kadar konfor alanına hapsolmuş ki kişi, burada o dil gelişmiyor. Şunu da açık ve net söyleyeceğim. Dil yerinde öğrenilir denmesinin sebebi o dili konuşan ülkeye gidin, bir Türk komünitesinde yaşayın ve <laughs> orada İngilizce kursuna gidin demek değil. O yüz-, o, o yüzden söylenmiyor. Dilin konuşulduğu yere gidin ve o halkla utana sıkıla, kendinizi çok kötü hissedecekseniz de maalesef yapmak zorundasınız. Utana utana o dili konuşup o dili öğrenmektir. Buraya gelip kendinize o saygısızlığı yapmayın. Çıkıp konuşmak zorundasınız. Yoksa buraya gelip bir iki sene geçirip hala atıyorum I E L T S'te altı alan çok fazla kişiyle tanıştım. Bu Bu olmaz. Kişinin bu kad- bu kadar uğraşına, bu kadar buraya gelmesine, bu kadar finansal yükün altına girmesine saygısızlıktır. Olmaz o. Bir başka konu kira konusu ve daha doğrusu ev bulma konusu. Ve ben de bu şeye düştüm, hataya düştüm. Üniversiteler aracılığıyla bulacağınız evle o kadar fazla kişiye komisyon ödüyorsunuz ki sizin normalde haftalık burada hesaplanıyor ev kirası. Haftalık iki yüz üç yüz dolar vereceğiniz bir ev oluyor size üç yüz dört yüz dolar. E, ve evet bu arada Avustralya'nın e, kira fiyatları biraz pahalıdır. Biraz değil, pahalıdır. Benim yaptığım hata şuydu. Ben hani güvenilir olsun diye üniversite aracılığıyla bir öğrenci ev bulma sisteminin alt firmasını buldum. Daha doğrusu o sisteme üye olan bir yatakhane buldum. Ya bakıyorum benim ödediğim ücret nerede? Avustralya'nın normal ev piyasası nerede? Ve bu hani bayağı ciddi bir finansal yük de getirdik. Yani sonuçta bir yıllık bir kira imzalıyorsun ve burada kira kontratları da öyle cayayım çıkayım da öyle bir şey burada çok yok. Eğer siz bu şu an bir evden çıkmak isteseniz, yani ben mesela şu an Brunswick diye bir yerde kalıyorum. Şu an ben çıkmak istesem iki üç aylık kira ödemem gerekiyor. Artı yeni kiracı bulunana kadar bütün o reklam masrafları şuyu buyu ödemem lazım. Artı depozito gidiyor falan ki burada depozito çok pahalıdır. Her neyse şuna getirmeye çalışıyorum. O ilk gelirken yapılabilecek en büyük hata o kadar komisyon üzerinden dönen bir sisteme kendini bırakmaktır. Bunu yapmamak için de komik bir şekilde en güvenilir yöntem Facebook'taki Fairy Floss ve Lease Breakers grupları. Bu ikisi aracılığıyla normalde üç yüz mü ödeyeceksiniz, üç yüz elli mi ödeyeceksiniz? Böyle iki yüz iki yüz elli dolara aynı kalitede ev bulma şansınız var. Ha, ve aynı zamanda zaten hani buraya geliyorsunuz, hani dedim ya az önce, hani dili geliştirmek şu bu için yapabileceğiniz en güzel şey, yani ev arkadaşları olan yine bir farklı milletlerden de olur bu arada. Hepinizin İngilizcesi gelişir. Farklı yerlerden gelmiş ya da zaten buralı yerel olan insanlarla bir eve çıkmak olur. Ha diyeceksin ya hani Türklerle hiç mi görüşmeyelim Türkler? Hayır ya, ben de hani sonuçta Brunswick'te Yakamoz diye çok güzel bir restoran ama ben her hafta iki üç kere oraya giderim, işte sohbet ederim. Ha, bu çok güzel de bir şeydir. Ama hani bunun bir dozu var. Bir diğeri, ben bu, bu, bunu dediğim zaman muhtemelen tepki yiyeceğim çok sevdiğim bir insandan da. Buraya get- gelen herkes hemen hemen, ya benim tanıştığım bir noktada şöyle bir şeyin içinden geçiyor. Project Management kursu alayım. Project Management kursuna ya şu Project Management kursu varmış orada öğrenci vizesi. Ya çok net bir şekilde söyle, şunu söyleyeyim. Yani eğer Project Management kursunu yani burada kalmak için ya da işte vizeyi uzatmak için alıyorsanız alın. Hiçbir şey demem. Ama onu gerçekten umursayan yok. Yani gerçekten kimsenin baktığı, umursadığı yok. Project Management vesaire şu bu bunların kanıtlanma biçimleri, yani bir işverene bunu gösterme biçimi stajdır, iş tecrübesidir. E, hiçbir şekilde bir etkisi olmuyor işveren gözünde. Bu noktada altı bin dolar, on bin dolar, on beş bin dolar bir Project Management kursuna verilmez. Verilmemeli de. Ve bunu insanlar çok yapıyor. Son yıllarda özellikle gelenlerde hep şeyi duyuyorum. Neyle geldin diyorum abi ben işte. Bu arada hani, hani atıyorum ODTÜ bitirmiş, şu bitirmiş falan. Neyle geldin? Project Management şey yapıyorum. Ha, sadece vize için mi? Yok yok ya hani şey de olur. Hayır olmaz. Artısı olmaz. Olmuyor. Maalesef olmuyor.
Hani keşke olsa. Vize uzatacaksanız en basit, en ucuz kuruma gidin. Uzatın vizeyi, iş bulup, sponsor bulup kalmaya çalışın. Şimdi ufaktan bir özetleyecek olursam yapılan hataları, çünkü video biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Bir, buraya geldikleri zaman insanlar gerek zorunluluktan gerek henüz her şeyi bilmemekten çok sömürülüyorlar. Bunu buradaki Türk etkinliklerinde yapan Türkler de var. Yani buraya gelenleri sömüren Türkler de var. Buna çok dikkat edin. Avustralya'daki her bir sektörün ortalama maaşına muhakkak bakın. Minimum maaşlara muhakkak bakın. Bu bir. Buraya gelince lütfen lütfen bakın, bu kadar masraf yapıyorsunuz, bu kadar risk alıyorsunuz. Bir Türk güvenlik alanına kendinizi hapsedip, olmasın demiyorum ama hapsedip buradan alacağınız artıyı, buradan alacağınız o İngilizce deneyimini sıfırlamayın. Üç, belli başlı kurslar sizi sonuçta yani maalesef finansal araç olarak görüp dolandırmaya çalışacak. Lütfen eğer eğitim için geliyorsanız, yani dil eğitimi için geliyorsanız zaten sıkıntı yok da belli bir spesifik alan için okulun gerçekten bu devlet onaylı sertifikaları verdiğinden emin olun. Uygulamalı İngilizce adı altında patlamayın. Ee, bunun yanı sıra eğer eve şuya buya çıkacaksanız lütfen aracı kurumlarla çalışan işte üniversitede vesaireden önce direkt başvurun ya da az önce bahsi geçen Facebook gruplarına. Facebook duyulduğu için de bu arada lütfen korkmayın, Facebook gruplarına bir bakın. O hatayı ben yaptım, siz yapmayın bari. Son olarak da buraya geldiniz. Hani sonuçta şöyle bir gerçek var. Çok uzun bir süre boyunca bu P R, bu kalıcı oturum önünüzde bir havuç gibi böyle sallandırılacak. Bunu aracı kurumlar, bunu eğitim kurumları, ya işte bunu yaparsan daha kolay olur, şunu yaparsan daha kolay olur diye devamlı önünüzde tutup size bir ton eğitim satacak. Devlet size devamlı olarak şu sınavı da al, bu sınavı da al diyecek. İşin özünde aslında olan bir iş bulup full time, kontratlı, sponsor bulmaktır. Bunun dışındaki yöntemlerin tamamı, bakın tamamı sadece size süre kazandırır. Çok açık ve net söylüyorum. Sponsor bulamayıp firmada orta düzey yönetici olarak çalışacağınıza, restoranda garson olarak ama sponsorlu bir şekilde çalışmanız sizin için daha iyi olur. Ha bir de son olarak şöyle bir şey de var. Farklı şekillerden buraya gelebiliyorsunuz sonuçta. Eğer yönelimleriniz farklıysa veya siyasi olarak bir sıkıntıdayım diyorsanız burası sizi eğer buraya kadar gelebilmişse kabul etmek zorunda atıyorum. Turist vizesiyle gelip pasaportu yakıp şunu bunu yapabiliyorsunuz. Ama o pasaportu yakma işi başınızı çok fena yakabilir. Ee, ve hepsini geçtim. Ölümlü dünya. Yakınınıza bir şey, bir şey olsa ülkeye bile de geri dönemezsiniz. Ya da dönseniz bir daha buraya gelemezsiniz. Yani eğer bir risk alıp gelecekseniz o riskin gerçekten değer olması lazım. Ben de hani çok açık ve net şunu söyleyeyim. Şu ana kadar tanıştığım hiç kimse de o riske değecek bir durum görmedim. Yani pasaportu yakıp, Türk vatandaşlığını yakıp buraya bir sığıntı olarak gelmek inanın değmiyor. Bunun yerine az önce bahsettiğim gibi eğitim kurumlarıyla geliyorsanız, yani eğitim için geliyorsanız eğitim kurumunuzu rica ediyorum. Dikkatli analiz edin. Aracı kuruma bu kadar güvenmeyin. Yani buraya geliyorsanız sertifikanızı düzgün bir araştırın. Çalışmaya direkt geliyorsanız her iş olsun yaparım moduyla kendinizi sömürtmeyin. Ha şimdi ben bunları böyle anlattım da hani, hani o kadar da şey değil, hani bunlar olmayacak çok zor konseptler değil. Avustralya hükümetinin zaten direkt immigration'a girerseniz oradaki bütün sertifikalı onaylı kodları görebiliyorsunuz. Vize sayfası mesela gayet temiz bir şekilde hazırlanmış, çok rahat bir şekilde bütün gereklilikleri görebiliyorsunuz.
Ha, tek bir şey daha var. dört yüz seksen beş ile kalmak isterseniz bir noktada vize olarak e, size tekrardan I E L T S istetiyorlar. Size tekrardan polis raporu istetiyorlar. Hiçbir sıkıntı yok bu arada. Hani gayet rahat geçebilirsiniz. Bir arkadaşımın yaptığı hata diye hani videoya ekleyeyim dedim. Bunları alıp başvurmanız lazım. Size polis raporuna başvurduğunuz zaman şey belgesi de veriyorlar. Polis raporu olsuna başvurmuştur. Bununla kabul etmiyorlar dört yüz seksen beşi. Aynı zamanda I E L T S size iki tür belge veriyor. Bir tanesi hani diplomamsı bir şey. Diğeri de rapor. Raporu yüklemeniz lazım. Eğer diplomayı yüklerseniz kabul etmiyor. T F R diye geçiyor bu arada yüklemeniz gereken dosya. Bu hataları yapmayın. Uzun lafın kısası bu. Uzatmayacağım. Birkaç kere daha böyle video yaparım aklıma bir şeyler geldikten sonra. Bu hataları yapmazsanız Avustralya'da geçireceğiniz hem eğitim için hem de çalışma için süre gayet keyifli, güzel olur. Daha rahat edersiniz. Yani bir sıkıntı olursa da zaten e-mail atabilirsiniz. Ben maillere dönerim. Kendinize çok iyi bakın.